Evet, bugün bu görmüş olduğunuz bilekliklerin, zikzak modeli bilekliklerin yapımını öğreteceğim. Şöyle füme rengi yaptım. Siyah ve kırmızı renk. Gümüş rengi kullandım hepsinde. Hepsi çok güzel oluyor. Şöyle uçlarına da kristal taktım. Hemen yapımına geçelim. Küp kristal kullanıyorum. 4 numara, 11 numarada gümüş rengi kum boncuğum var. 20 numarada misina kullanıyorum. Boncuk iğnem var. Hemen 8 tane kumu iğnemizi alıyoruz. Şöyle 8 tane kumu hemen aldık. Şu şekilde düğüm atıyoruz. Hemen dolayalım şöyle. İpinizi geçirin, sıkı tutun. Bir daha çevirelim. Şöyle bir daha çevirelim. Şu şekilde bağladık. Hemen iki tanesinden ya da 3 geçelim. Şöyle 3 tanesinden boş şekilde geçiyorsunuz. Hemen bir kristal, 3 tane kum. Şöyle bir kristal, 3 tane de kum alıp hemen şöyle misinam buradan çıkıyor. Bir tane, bir tane boncuk atlıyorum. Şöyle üçüncü boncuğumuzdan geçiyoruz. Şöyle hemen geçtik. Tekrar geçtikten sonra ipiniz bu tarafa. Size doğru baksın ipiniz. Hep karşıya girelim. Bir kristal, 3 kum alıyoruz. Şöyle 3 kum aldıktan sonra İpimizin çıktığı burası. İpimizin çıktığı boncuk burası. 3 tane de yukarıda var. Hemen sayıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. boncuğumuza giriş yapacağız. Hemen asılın, şöyle aşağıya doğru çekebilirsiniz. Döndürün kendinize. Tekrar bir kristal, 3 kum alıyorsunuz. Hemen kristalin şöyle üzerine gelen boncuğa tekrar girdik. Aşağıya doğru kaktırdık. Döndürdük elimizi. Hemen bir kristal, 3 tane kum alıp şöyle ipten itibaren sayın. 1, 2, 3 ve 4. kumumuza giriş yapıyoruz. Bir kristal, 3 kum alıp köşedeki kumdan giriş yapıyoruz. Şöyle sıkıştırın, çevirin elinizi. Şu şekilde devam edeceğiz. Tekrar ediyoruz. Bir kristal, 3 tane kum alıp karşı boncuğumuza, en uçtaki boncuğa giriş yapıyoruz. Şu şekilde hep yapmayı unutmayın. Şöyle düzeltebilirsiniz. Bu şekilde bilek boyunuz olasıya kadar bu şekilde devam edeceksiniz. Tasma kolye de yapabilirsiniz. Şu kısalıkta yaptığınızda küpe modeli de olur. Şöyle tekrar bir kristal, 3 kum, en uç boncuktan geçerek hemen çevirdik elimizi. Tekrar ediyoruz. Bir kristal, 3 kum aldım. Hemen karşı boncuğumuza giriş yapıyoruz.
Tekrar elimizle düzelttik. Bir kristal, 3 tane kum alıp karşı kristalin üzerindeki boncuğa geçiyoruz. Çevirin elinizi. Tekrar bir kristal, 3 kum alalım. Hemen karşı boncuğumuza girelim. Bir kristal, 3 kum olarak karşı boncuğumuza giriş yapıyoruz. Şöyle hemen düzeltip elimizi çeviriyoruz. Tekrar bir kristal, 3 kum. Şöyle dördüncü kuma giriş yapıyoruz. Karşı. Tekrar edelim. Bir kristal, 3 kum aldım. Girmem gereken en köşedeki, evet, bu şekilde ilerliyoruz. Hemen şu başlangıcımız gibi bitişimizi de yapalım. Başta 8 kum bağlamıştık. Burada da 4 kumumuz zaten burada var. Misinam buradan çıkıyorsa ben hemen 4 tane kumu alıp hemen şu şekilde hepsinden geçiyorum. Daha sonra içlerinden boş şekilde geçiyoruz. 4 tane İçinden şu şekilde çevirelim. Hemen şu şekilde arkadan girdim ve misinamın arasından geçip düğümümü attım. Tekrar edelim. Geçelim arkadan. İpimizin arasından geçip misinamızı sabitleyelim. Şöyle bir kristalden daha yürüyelim. Şu şekilde kumdan geçerek de bitirebilirsiniz. Hemen şu şekilde iki ipimizi de misinamızı da keselim. Şu şekilde yapacaksınız. Daha sonra halkamız açıktı. Şöyle hemen şöyle halkamızı geçirip şu şekilde geçirip iki ucunu şöyle kıstırıyorsunuz. Tekrar halkamızı açalım. Şöyle zincirimiz var. Şöyle ikisini bir araya getiriyoruz. Olduk. Hemen şöyle uzun bir çivim vardı. Şu şekilde şu kesicimizle birazcık kesiyoruz. Şöyle pensemiz var. Şu arasındaki yere şöyle çivilerinizi geçerek kesebilirsiniz. Hemen kıvırma aletimi alıyorum.
Bu şekilde dibe kadar iniş yapıyorsunuz. Evet, şu şekilde kıvırma yapın. Hemen onu da zincirimizden geçirip şu şekilde süsler elde edebilirsiniz. Evet. Evet, bu güzelliklere siz de sahip olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.